Sıtma tedavisinde kullanılan en etkili madde olan kininin bulunuşu hakkındaki birkaç söylenceden en yaygını, Peru valisinin karısı Chinchuen Kontesi'nin sıtmadan nasıl kurtulduğuna ilişkin olandır. Chinchuen Kontesi sıtmadan Peru'da bulunan bir ağacın kabuğundan elde edilen ilaçla kurtulunca 1638'de İspanya'ya dönerken bu kabuğu da yanında getirir. Ünlü İsveçli botanikçi Linnaeus bu öyküden esinlenerek kabuğu sıtma tedavisi için ilaç yapımında kullanılan bu ağaç cinsine 1742'de kına kına adını verir. Kinine ilişkin bilinen en eski kayıt 1630'da Peru'nun başkenti Lima'da Cizvit misyonerlerin bu ilacı sıtma tedavisinde kullanmasıyla ilgilidir. Kesin olmamakla birlikte misyonerlerin kinini sıtma tedavisinde kullanmayı Kızılderililerden öğrendikleri düşünülüyor. Bir söylenceye göre kına kına ağacının kabuğunun sağaltıcı özellikleri tamamen rastlantısal olarak keşfedilmiş. Sıtma ateşiyle kavrulan bir Kızılderili, Ant dağlarındaki ormanlarda kaybolur. Yaşam mücadelesi verirken kına kına ağaçlarıyla çevrili bir gölcükle karşılaşır. Ancak bu gölcüğün sularına Kızılderililerin o zamana kadar zehirli zannettikleri kına kına ağaçlarının köklerinde bulunan kinin karışmıştır. Kızılderili susuzluğa dayanamaz ve zehirlenmeyi göze alarak gölün buz gibi acı suyundan kana kana içer. Uyandığında ise ölmek bir yana ateşinin düştüğünü ve gücünün yerine geldiğini fark eder. Böylece kininin sıtmayı iyileştirdiği düşünülmeye başlanır. Ve sonuçta da kininin sıtma tedavisinde etkin bir ilaç olduğu tamamen rastlantıyla bulunmuş olur.